Nazım Hikmet Ran. Uzak diyarlarda dünyanın öteki ucundaki bir cezaevinde gardiyanlık yapan Nazım Bey, uzun yıllardır cezaevinin genellikle telgraf işlerine, mahkumların yakınlarıyla yazışmalarına ve güvenlik açısından denetleme işlerine bakıyordu. Geri kalan zamanda ise koğuş koğuş gezerek denetim yapmaktaydı. Yine günlerden bir gün mapushanede çalışırken büyük bir suçlu nakli olacağını öğrendi. Bu transfer için çalışma arkadaşlarıyla birlikte hazırlıklara başladılar. Sonunda Tarantu Babu hapishanesinden gelen suçlu nakil aracı içeri girip suçluları tek tek indirirken Nazım Bey dikkatle herkesi süzdü. Bu sırada suçlulardan birinin kolunda kafatası, ensesinde kan konuşmaz dövmesi olduğunu fark etti. Sonra bir diğer mahkum dikkatini çekti. Bu mahkumun memleketi Simavna olan Simavna Kadısı oğlu Şeyh Bedrettin Destanı ile ünlü bir ailenin çocuğu olduğunu anladı. Ayrıca baldırında Demokles'in kılıcı dövmesi olan bir suçlu da dikkatini çekti. Bu esnada suçluları sıraya dizerek sayım yaparken aralarında bir kişinin eksik olduğunu gördüler. Bir türlü eksiği bulamayınca etrafa bakınan başka bir gardiyan nakil aracının yanından burada araç içinde uyuyakalan bir adam var, onu unutmuşuz diye bağırdı. Unutulan kişinin adı Jakont Siyau idi. Onu da sayıya ekleyip nakil işlemlerini tamamladılar. Ancak bu süreçte Nazım Bey de hayli yorulmuş, sesi kısılacak kadar yüksek sesle talimatlar verdiğinden adeta sesini kaybeden şehir misali sesi çıkmaz olmuş, ayakları da bedenini taşıyamaz hale gelmişti. Birkaç gün sonra tüm suçlular koğuşlara yerleştirildi ve cezaevi normale döndü. Aradan yine birkaç gün geçtikten sonra güvenlik kontrolü ve mahkumları izlemek için koğuşların yakınından geçen Nazım Bey'e koğuş menfezinden Yusuf adlı genç seslendi. Sevdiğim Piraye'ye bir mektup yazdım. Bunu postaya iletir misin gardiyan bey diyerek mektubu uzattı. Biraz ilerlediğinde başka bir kapının menfezinden yine Nazım Bey, Nazım Bey, benim de sevdiğim Şirin'e bir mektubum var. Onu da alır mısınız? Diyen bir mahkum seslendi. Nazım Bey bunu söyleyen kişinin eskiden beri tanıdığı ve matematiğinin pek iyi olmadığını bildiği milli soyadlı, ismi de bir o kadar tuhaf olan Destan olduğunu gördü. Onun yanına giderek tabii alayım Destan ama sana bir soru soracağım. Bilirsen mektubunu alırım yoksa almam dedi ve sordu. bir artı bir sence kaç eder? Destan o kadar da bilgisiz değiliz canım, iki eder diye cevap vererek mektubu gülerek Nazım Bey'e teslim etti. Mektupları toplayıp asayişi sağladıktan sonra odasına çıkan Nazım Bey güvenlik ihlali var mı yok mu diye mektupları kontrol etmeye başladı. Destan'ın mektubuna geldiğinde ise donup kaldı. Zira bu mektup sekiz yüz otuz beş satırdan ve üç paragraftan oluşuyordu. Bütün mektubu tek tek okuyup güvenlik açısından inceledikten sonra en son satır Nazım Bey'in dikkatini çekti. Bunca zamandır dört duvar arasında olan bir insan nasıl böyle bir cümle kurabilir diye düşündüren o satır şöyleydi. Yaşamak güzel şey be kardeşim.
İlhami Bekir Tez. Küçük bir şehirde yaşayan İlhami Bekir Bey, ailesinin geçimine katkıda bulunmak için genç yaşta iş hayatına atılmış ve bu yüzden okulunu bırakmak zorunda kalmıştı. Günlerden bir gün arkadaşı Kemal ile birlikte taş tarlasında tam yirmi dört saat boyunca çalışırken İlhami Bekir Bey bıkkın bir şekilde Kemal'e "Artık dinlenmek nedir unuttum. Bu işte daha fazla çalışmak istemiyorum. Başka bir işe girmek istiyorum" dedi. Bunun üzerine Kemal, "Geçen bizim komşudan duydum. Küba'da bir fabrika yabancı işçi alacakmış. Maaşı da güzelmiş. İstersen bir soralım, soruşturalım. Belki oraya geçeriz İlhami" diyerek fikrini dile getirdi. Bu teklif İlhami'ye oldukça mantıklı geldi ve birlikte Küba'ya gidebilmek için süreci araştırdılar. En sonunda fabrikada çalışmak için Küba'ya, gurbete gitmeye karar verdiler. Ercüment Behzat Lav. Anadolu'nun derinliklerinde büyümüş olan Ercüment Behzat Bey, para kazanmak amacıyla uluslararası sularda gemicilik yapmaktaydı. Görev aldığı gemilerde liman liman kıyı kıyı dolaşıyordu. Uzun bir sefere çıktıkları dönemde okyanusta seyir halindeyken ansızın başlayan fırtınanın da etkisiyle bulundukları gemide şiddetli sallantılar oluştu ve gemi dalgalara karşı koyamaz duruma geldi. Üstelik kaptanın tecrübesizliği yüzünden gemide tam bir kaos ortamı meydana geldi. Mürettebatla birlikte geminin güvertesinde dengesini korumaya çalışan Ercüment Behzat Bey'in emniyet kemerinin kilidi aniden açıldı. Kendini bir anda okyanusun serin sularında buldu. Ancak diğer mürettebat Ercüment Bey'in düştüğünü fark etmediği için Ercüment Bey okyanusun ortasında tek başına kaldı. Ercüment Bey suda bir süre geçirdikten sonra gemi de görüş alanından iyice uzaklaşınca çok da uzakta olmayan bir adayı fark etti ve o yöne doğru uzun süre yüzdü. Nihayetinde adaya vardığında yorgunluktan bitap düşen Ercüment Bey kumsalda ilkel yöntemlerle yaktığı ateşin başında uyuyakaldı. Günün ilk ışıklarıyla uyanırken kendisine doğru mau mau diye bağırarak koşan yerli halkı gördü ve korkuyla dona kaldı. Yerliler değişik tonlarda mau mau diye tekrar edip bir şey anlatmaya çalışıyor gibiydi. Ancak Ercüment Bey hiçbir şey anlamadı. Yerliler bundan sonuç alamadıklarını görünce Ercüment Bey'e kendi yemeklerinden ve içme sularından vererek onu yalnız bıraktılar. Bir süre bu besinlerle idare eden Ercüment Bey'in aklına geçen gemilerin ve uçakların dikkatini çekebilmek için sahile büyük taşlarla S O S yazmak geldi. Bunu uyguladıktan kısa bir süre sonra yetkililer kendisini fark etti ve onu adadan kurtardılar. Hasan İzzettin Dinamo. Karacaahmet Mezarlığı'nda gassallık yapan Hasan İzzettin Bey, günlerden bir gün atsız, adı sanı duyulmamış bir ülkeye göç etme kararı alır. Türkiye'den ayrılıp bu ülkeye gider ve burada bir gecekonduda yaşayarak mesleğini sürdürmeye başlar. İşten evine yorgun argın döndüğünde memleketinden türküler dinleyerek dinlenen Hasan İzzettin Bey, bulunduğu şehirde kendisi gibi çok az gassal olması nedeniyle aşırı derecede yorulmaktadır. Günlerden bir gün iş arasında bahçede dinlenirken karşıdaki aşevinin kapısında bekleyen genç bir çocuğu görür ve çocuk Hasan İzzettin Bey'in dikkatini çeker. Uzaktan bir süre izledikten sonra çocuğun yanına giderek onunla tanışmak ister. Çocuğun barış ve isyan arasında kaldığı, bulunduğu ülkede bir suç işlediği için sürgün edildiğini ve bu nedenle şu an açlık çektiğini öğrenir. Bu bilgiyi öğrendikten sonra Hasan Bey, sürgün ve açlıkla sınanan bu genci yalnız bırakmamaya karar vererek ikisinin de hayatını değiştirecek yeni bir dostluğun ilk adımını atmış olur.